Peki şey e, Ramazan, sen verdiğin ifadede sen demişsin ki e, biz Cihan ve Kenan'la beraber o gece yemek yemedik demişsin. Biz babamla beraber yedik demişsin.
Ben öyle bir şey söylemedim Müge Hanım.
Nasıl diye, nasıl söylemedin? Biz o gece yemeğimizi saat çift sıfır sıralarında, yani on ikide, yirmi dörtte babam Bahattin'le beraber yedik. Daha sonra çift sıfır on beş gibi yattık. Saat üç sıralarında kalktık ve koyunlarımızı tekrar gütmeye başladık. Gece yemeğimizi Cihan ve Kenan'la birlikte yemedik. Oğlum sen Ramazan Bayram sen değil misin?
Ben evdeydim Müge Hanım.
E tamam. Sabah altıda babamla eve geri döndük. Ben bunu net bir şekilde hatırlıyorum. Çelişki üzerine bu jandarmanın da demek ki bu nerede bu? Savcı, savcının da dikkatini çekmiş. Ee, Kadriye Bayram'ın ifadesinde geçen oğlu Ramazan'ın olay gecesi sabaha kadar evde olduğu hususu soruldu. Sen demişsin ki Allah Allah, annem böyle mi dedi demişsin.
Şey, Müge Hanım.
Sonra ee, Cihan Kodal'ın ifadelerinde geçen Maktul ve Bahattin'in olay tarihinden birkaç ay önce yemeğe birlikte gitmeleri konuşmuş. Yani sen burada niye annenden ve diğerlerinden farklı ifade verdi?
Biraz baskıdan dolayı Müge Hanım.
Dayak yediği için, dayak yediği için Müge Hanım
Neyin baskısından?
Baskıdan dolayı jandarmada.
dayak yedi. Dayak yediği için korkmuş.
Ben ne diyeceğimi şaşırdım. Baskı. Baskı gördük.
Ya baskıyla o gece babamla beraberdim ya da evdeyim
Ben hiç,
Dayak yediği için.
baskıyla ne alakası var?
ben hiç daha adliye görmedim, bir jandarma görmedim, bir yer görmedim.
Dayak yediği için Müge
Baskı.
Tamam baskı doğruyu...
Hanım.
Çok baskı yaptılar.
Tamam da e, baskı dediğin şey...
Ben ne diyeceğimi şaşırdım. Hiç bu zamana da adliye görmedim, karakol görmedim.
Tamam baskı dediğin şey doğruyu söyle diye yapılır eğer baskı gördünse.
Çok baskı yaptılar.
Şimdi o akşam ben babamla koyundaydım ya da evde yatıyordumun baskıyla yalan söylenecek nesi var?
Ben evdeydim diyorum. Adamlar anlamıyor ki ben evdeyim diyorum. Baskı yapıyorlar.
Kim yapıyor sana bunu?
Jandarma.
Savcı ne yaptı sana? Dövdü mü sizin savcı?
Savcı da bir şey demedi de.
He, e, savcı bir şey demedi, savcıya anlatmışsın işte.
Çıkınca ne yapacağımı şaşırdım. Demedim ki.
Niye yapıyorsun? Hadi jandarma beni dövdü diyorsunuz. Ne, ne yazık ki dört duvarın arasında kim ne derse onun iddiası kalıyor. Yani buna jandarma kendisi
Ya jandarma dövme değil.
Buna zor.
O gece o gece silah da
cevabını verir.
Zorla mı?
götürdünüz mü tarlaya?
Neyi?
Silah da var mıydı yanınızda?
Vardı demişsin.
Her zaman oluyor.
Bir tek, bir tek kırmamız vardı.
İfadenizde var diyorsunuz.
Tek kırma.
Vardı demişsin.
Bir tek kırma vardı.
E tek kırma silah değil mi?
Tek kırma, tek.
Tek kırma silah.
E tamam şimdi sana diyor ki silah götürdünüz mü? Hayır diyorsun.
Ve gece onlar domuz kurşunu kullanırlar bunlar.
Tek kırma.
Normal saçma kullanmazlar.
Bir, bir saniye diyorsun ki silahınız var mıydı diyorsun. Hayır diyorsun. Şimdi burada da sana baskı yapan yok. Oturuyoruz biz bize.
Tamam. Tek kırma vardı.
Babası devamlı götürür tek kırma.
Tamam sana, sana savcının odasındaki senin kuvvetle muhtemel ee, müdafin var mı?
Babamla gidelim.
Var tabii, müdafin de var.
Ramazan ne zaman panik yaparsın?
Pardon bir saniye. Müdafin de var. Savcı senin odasına aldı. Seninle konuşuyor. E, anlatmışsın. İşte biz demişsin Başından itibaren anlatıyorsun yani. Ee, benim demişsin annemin maktul Ahmet Tuzlu ile ilişkisi bulunmamaktadır. Varsa da ben bilmiyorum. Babamla araziye gittiğimizde yanımızda tek kırma tüfek ve kuru sıkı bulunmaktaydı. Burada kuru sıkıyı burada söylemedim, orada hatırlamışsın.
Kuru sıkı.
Ben olay gecesi babamla araziye gittiğimde uzaktan Cihan Kodal ve Kenan Er Yılmaz isimli şahısları da gördüm. Onlar da kendi koyunlarını oynat, otlatıyorlardı. Biz o gece yemeğimizi işte dediğim gibi yirmi dörtte babamla yedik. Daha sonra çift sıfır on beşte yattık, üçte uyandık. Demek ki koyunların başında da böyle sürekli durmuyorsunuz. Ee, saat üçte kalktık, koyunlarımızı tekrar gütmeye başladık. Biz Cihan ve Kenan'la birlikte o gece yemek yemedik. Sabah saat altıda da babamla geriye döndük. Ben bunları net bir şekilde hatırlıyorum. Bunun üzerine savcı sana demiş ki oğlum sen demiş annem böyle demiyor ama oğlum evdeydi diyor dediğinde de.
Ben hakime verdiğim ifadem doğru Müge Hanım. Ben savcıda da jandarmada baskı gördüğüm için jandarmada baskı gördüm, şaşırdım.
Savcı da nerede baskı göreceksin? Savcı da yanında avukat var.
Sav savcıda baskı görmedim.
O sorar sen söylersin. E,
Ama jandarmada gördüğüm için ne diyeceğimi şaşırdım.
e tamam o zaman o zaman savcı da böyle tamam o zaman bir dakika o zaman savcı da baskı görmediğine göre savcı da diyorsun ki ben babamla beraber koyun otlatıyordum diyor.
Hakimin karşısına çıktım. Hakim Bey her şeyi anlattı.
Annen de diyor ki evde. Ne alaka şimdi?
Hakime de ben her şeyi anlattım. Hakime, işte hakime söylediğim şimdi doğru.
Hakime ne dedin bilmiyorum. Hakime ne dedin? Tamam hakime ne söyledin?
Hani ben evdeydim dedi.
Hakime evdeydim dedi.
Evet evdeydim dedi.
Kim sana söyledi evdeyim de diye? De evdeydim dedi.
Ya işte orada zaten evdeydim ben.
Ya oğlum jandarmada
Şeyde baskı gördük.
Ama az önce de sen gittim diyorsun şimdi.
babamlaydım diyorsun.
Yok yok var ya dayak
Jandarmada baskı gördük Müge Hanım.
Nasıl baskı kuracak?
yediği için benim
Bir şey söyleyeceğim.
Yahu bak jandarma...
Ya baskı gördük.
Jandarma beni daldı oraya. Jandarma bana da ters psikoloji yaptı.
Evet.
Baskı.
Benim ağzım hiçbir kelimeye şaşırmadı.
Biz de gördük.
Sen tarlaya gidip gitme onu nasıl şaşırtabiliyorsun?
Ha bir şey söyleyeceğim.
Biz gördük.
Bak sizi zıplatırım burada ha ikinizi de.
Jandarmanın...
Bak ikinizin ifadesi de çelişkili. Bak ikinizin de ne yaptı benim?
Vallahi var ya sen sen
Ya kimin?
İşi var.
bizim benim katil hiçbir alakam benim
Arkadaşlar bir dakika Kadriye Hanım, bir dakika.
Bizim hanım.
Ne
Bekle abla.
korktuğu için bu ifadeyi verdi. Müge Hanım dayak yedi, dayak dayak.
Çocuğum konuşmaya başlamadan önce.
Mustafa ile benim çocuğumun yaş farkı var. Mustafa Ciddir, benim çocuğum daha bir şey görmedi, korktu.
Hiçbir şey görmedik bu hanım bu zamanın.
Tamam.
Dayak farkı yalan söylediği atılmıyordur. Aman dayak farkı diyorum. Dayak o zaman yalan söylediği atılmıyor. Doğruyu söylediği atıyor. Ayrıca jandarmaya fark etmez ki. Evde olsan anneni mi takip ettin diye soracak. Tarlada olsan koyunu baban sana mı bıraktı gitti diye soracak. Jandarma için senin evde ya da tarlada olmanın ne gibi bir anlamı var ki sana döverek yalan söylesinler. Hadi orada yalan söyledin. Savcının odasına ne yaptınız? Girdin savcının odasına. Değil mi? Savcı ne yapıyor? Masasında oturuyor. Sen neredeydin?
Ben de karşısındaydım.
He, oturttular mı seni, ayakta mısın?
Ayaktayım.
Ayaktasın, savcı soruyor, sen söylüyorsun.
Evet.
Var mı sana döven?
Yok orada bir şey olmadı.
Var mı baskı yapan?
Ama işte psikolojimiz bozuldu Müge Hanım.
Hayır, var mı sana baskı? Bir dakika, var mı sana? Ne, ne psikolojisi kardeşim, var mı sana baskı yapan?
Yok, orada baskı yapan olmadı.
Yok. Yanında avukat kadın var.
Avukat abi vardı.
Abi miydi?
Evet.
Ha bir dakika, yanlış okudum herhalde. Tamam, bir tane de abi var avukat olarak. Pardon, Mert Buğra Koç varmış. Ben yanlış okumuşum, yanlış yer, şey, katibi okumuşum. Tamam, Mert Bey de var yanında. Tamam, ne yaptı seni Mert Bey, dövdü mü oğlum böyle söyledi?
Bir şey yapma.
Savcı dövdü mü? E tamam, sen diyorsun ki ben babamla koyundayım.
Yok, bir şey yapma. Orada işte yanlış.
Detay da veriyorsun. Bayağı detay
Altıda
Jandarmada işte darbe
da veriyorsun.
gittik, yedide.
Şu saatte yattık,
gördük Müge Hanım.
Ha.
şu saatte kalktık, şu saatte eve gittik.
Jandarmada darbe gördüm. Ne yapacağımı şaşırdım. Adliyeye çıkardılar. Ben
Jandarmaya diyorum ki fark etmez ki jandarma için senin orada ya da orada olman. Jandarma sana zaten nerede olsun onu bağlar. Jandarma içinde fark eder. Jandarma sana öldürdün mü diye sormuş olabilir. Orada baskı gördüm diyorsun. Ben bilmem, bu senin iddiandır.
evet baskı gördük, dayak da yedim.
Varsa bununla ilgili bir şikayetiniz gereği yapılır. Ama burada evdeydim ya da koyundaydım demenin jandarmayla ne alakası var?
İşte beni zorladılar. Ben evdeyim diyorum, onlar zorladılar.
Bak sana bir şey söyleyeceğim. Ben şimdi kendim jandarma olayım, tamam mı? Seni sorguluyorum diyorum. Benim için fark etmez ki. Sen eğer evdeysen annen zaten gitmeye çalışıyor Ahmet'e. Kalktığında peşinden mi gittin derim. Yani eğer cinayetle senin ilgin olduğunu düşünüyorsam senin nerede olduğunu jandarma için bir anlamı yok ki. Hiç fark etmez. Sen üstelik sana şey demiş savcı ama annen öyle söylemiyor. Evde evdeymişsin dediğinde sen bir de demişsin ki Allah Allah öyle mi dedi?
İşte şaşırdım. Ne diyeceğimi bilemedim Müge Hanım.
Ama bunda ne diyeceğini bilemediğin gibi bir şey yok.
Savcının önünde, jandarmanın önünde ne diyeceğimi şaşırdım.
Hayır ama bu...
Hakime de ama olduğunu anlattım. Hakime doğru ifademi verdim ben.
Oğlum sen ne demişsen o yazılmış.
O yazılmış da o şaşırtmalı, korktuğu için avukat hanım.
Altına da imzanı atmışsın. Yani senin söylemediğin bir şeyi
Korktum Müge Hanım.
Benim çocuğum doğruları,
jandarma yazmaz.
Avukat hanım değil.
hakimi
Hanım diyor. Avukat hanım
Avukat bey.
doğruları diyor.
deyip durma bey.
Avukat, avukat bey pardon.
Avukatı.
Sen bir kere oğlunu savunma. Bırak oğlun kendisi konuşsun.
Yok ben, çünkü
Ondan önce sen
Sen konuşurken
ben
konuşma, bir dur.
oğlun konuşmuyordu.
yaşadım ya.
Bak Kadriye.
Ben yaşadığım için.
Sen sessiz ol.
Heh.
Sen yaşamadın bak.
Ben, çünkü benim oğlum evli, benim
Oğlunu dinle bırak.
Darbe gördük. Üç gün.
Bırak oğlunu dinle.
akrabalarım
Oğlun söylesin.
Üç gün
Bırak oğlun
şeysin,
nezarette kaldım Müge Hanım.
konuşsun.
bağlansın. O gün evde miydi, neredeydi?
Üç gün nezarette ne çektim?
Babasıyla mı gitti, evde mi? Komşularım bağlansın, söylesin.
Ya zaten üçünüz bir olmuşsunuz.
Ha, söylesin komşularım.
Nereden bilecek adam? Niye söylesin adam?
Benim oğlum evde miydi, koyunda?
Kadriye Hanım, komşuların nereden bilsin? O evde miydi?
Ha, benim zaten eşim ikindin gidiyor altı yedide.
Komşuların sen, sen evden onları uyutup çıkar, çıkıyorsun zaten.
Gitse oğlum da giderdi birlikte. Birlikte gören var mı? Oğlum, oğlum zaten benim eşim altı yedide çıkış yapıyor.
Ya Kadriye Hanım ben ben çok basit bir şey soruyorum ya.
Oğlum yanında yok ki.
O gece evde miydi orada mıydı?
Ha, ya ben de diyorum Müge Hanım.
Niye öyle söyledin diyorum.
Evdeydi Müge Hanım.
Ha?
Benim çocuğum baskı, korku.
Evdeydim ben Müge Hanım. Evdeydim. Üç gün nezarette kaldım.
Korktu Müge Hanım. Benim çocuğum evdeydi.
Baskı, ben ne diyeceğimi şaşırdım.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.